Bugün önemli bir gün. Bugün Sydney'den Beyza Yıldırım adlı öğrencimiz, arkadaşımız yayınımıza katılacak. Kendisi Türkiye'de uzun yıllardır çalışıyor. Bunları kendisinden dinleyelim. Ama şu anda bize Aged Care hakkında, yani huzur bakım, öyle mi?
Hemen alabilirim yine.
Huzur evi, yani yaşlı bakımı konusunda bilgiler verecek. Çünkü kendisi Avustralya'da şu anda bu işi yapmakta. Beyza merhaba, bizi duyuyor musun?
Şöyle açsam nasıl olur?
Merhaba, duyuyorum. Merhaba Burak.
Böyle daha iyi olur bence.
Evet. Nasılsın, iyi misin?
<chuckles> Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Biz deyiz. Çok teşekkürler.
Merhaba Beyza.
Yayınımıza geldiğin için sağ olasın.
Merhaba.
Seni bugün bekleyen arkadaşlarımız var. Senden bilgiler alacağız daha doğrusu. Nasıl geçiyor günlerin? Sydney'de yaşam nasıl? Biraz kendinden bahseder misin?
Tamam, bahsedeyim.
Bahsedemedik. Birisi aradı herhalde.
Evet, geldin tekrardan.
Birisi bir daha aradı. <chuckles>
Evet, <chuckles> özür dilerim. <chuckles> Kusura bakmayın.
Önemli değil.
Sıkıntı yok.
Dinliyoruz.
Aynen. Ben Brisbane'a başlamıştım dil okulu eğitimine. 7 ay oradaydım. Daha sonra Mayıs'ta geldim buraya. Sydney benim için daha iyi oldu. İş anlamında da olsun, okul anlamında da olsun açıkçası. Şimdi Mayıs'tan beri Sydney'de devam ediyorum. Onun dışında siz sorun ben söyleyeyim.
Evet, peki neden Avustralya'yı tercih ettin? Neden Brisbane'dı? Sonra neden Sydney'e geçtin?
Ya, Brisbane'da şöyle bir şey, benim tanıdıklarım vardı. Aslında Avustralya'yı çok bilmiyordum. Yani ilk başta seçim şansım da olsaydı yani kesinlikle Sydney veya Melbourne'ı seçerdim. Öğrenci vizesiyle gelecekler için bence iş anlamında olsun, okul alternatifleri olsun daha güzel bence. Yani nasıl desem Türkiye'nin İstanbul'u, Ankara'sı gibi bence Sydney ile Melbourne. Brisbane daha çok böyle tatil yerleri, daha küçük şehirleri gibi Türkiye'nin. O yüzden bence Sydney veya Melbourne daha mantıklı kararlardan biri olur açıkçası öğrenci arkadaşlar için. Gelecekler için diyeyim daha doğrusu. Avustralya güzel bir ülke ama birazcık zor bence <chuckles> öğrenci olarak geliyorsanız. Yani mücadele etmek gerekiyor her yerde olduğu gibi kesinlikle. Şu an Sydney'de birazcık daha düzenimi kurmuş durumdayım açıkçası. Türkiye'de 10-12 yıldan beri falan hemşirelik yapıyordum açıkçası. Burada şu an yaşlı bakım merkezinde çalışıyorum. Daha yeni oldu, bir ay falan oluyor çalışmaya başlayalı ama mutluyum açıkçası. <chuckles> Kendi işimi yapıyorum çünkü.
Süper.
Sana sormak istediğim soruların en önemlisi burasıydı.
Hı hı.
Aged Care'de iş şartları, maaşlar, neler yapıyorsun? Yani nasıldır bu Aged Care? Herkes soruyor, biz de içine giremiyoruz. Tam da cevap veremiyoruz bu konuda.
Hı hı.
Çoğu kişi çok zor olduğunu düşünüyor.
Yani dünyanın en zor <chuckles> işiymiş gibi geliyor değil mi Burak?
Acaba gerçekten çok zor mu? Evet.
Şöyle bir şey diyeyim, ben Türkiye'de hemşirelik yaptığım için özellikle yoğun bakım hemşiresiydim ben. Bir servis hemşiresine göre belki buraya geldiğinizde evet farklı olabilir. Çünkü burada bakım destek personeli gibi oluyorsunuz, yaşlı bakım destek personeli oluyorsunuz. Bütün hastanın bakımlarından, vücut bakımlarından, temel gereksinimlerinden siz sorumlu oluyorsunuz. Şu an benim çalıştığım yer Türklerin kurmuş olduğu bir yaşlı bakım merkezi. 100-105 yatak arası bir bakım merkezi. 3 katlı. Ben şu an ikinci katında bulunuyorum. Çoğunlukla Türk hastalarımız ve Arap hastalarımız var bizim. Ama tabii yani ortak dil İngilizce. Ama Türk hastaların hani seninle Türkçe konuşması veya senin orada olman açıkçası şu an güzel bir şey. Çünkü çoğu ya İngilizce unutmuş oluyor ya da çat pat tarzanca öğrenmiş oluyorlar çünkü. Bundan bir 50 yıl önce geldikleri için, 30 sene önce geldikleri için çünkü. Şu an 6 tane hastayla bakımdan sorumlu oluyorum. 6 hastam oluyor ama burada partnerle birlikte hareket ediyorsunuz. Yani 12 hastanın bakımına girmiş oluyorsun. 30 dakika molalarımız var. Günde ben 8 saat çalışıyorum. 3 shiftimiz var. Sabah, öğle ve akşam olmak üzere. Biliyorsunuz dil okulum var benim ve evim işe yakın olduğu için ben okuldan sonra öğlen shiftine gidiyorum. Akşam çıkmış oluyorum. Ama dediğim gibi 24 saat açık olduğu için yani 3 shift'te de kendi durumuna göre çalışabilir gelecek kişiler. Dil okullarıyla ilgili bilgiyi siz verirsiniz zaten. Hani benimki birazcık daha farklı bir süreç olmuştu sertifikamı almam. Sertifika 3 ve sertifika 4'te burada alabiliyorsun Aged Care olarak. Benim şu an sertifika 4'üm var. 5-6 da var galiba bildiğim kadarıyla ama benim hedefim İngilizcemi ilerletip gerçekten hemşirelik yapmak. Yani o planla gelmiştim buraya zaten. Şu an benim için bir basamak burası ve ilerlemek istiyorum açıkçası. Onun dışında başka? <chuckles>
Aged Care'de mesela hastaların günlük bakımları, mesela işte sabah uyandığı yemekleri, yıkanması, işte genel kişisel temizlikleri gibi bu tarz şeylere yardımcı oluyor musunuz? İnsanların genelde çekingeleri bu noktalarda olduğu için size bunu Merak ediyorum ben.
Evet. Ya şöyle Bir şey diyeyim. Zaten açıkçası sağlıkla hiçbir alakası olmayan veya yaşlıların hani bakımlarını üstlenecek, hani kendilerinde o cesareti görüyorlarsa evet bence hani bunu yapabilirler. Çünkü bütün bakımlarından siz sorumlusunuz. Yani buna alt bakımı da dahil, banyosu dahil, yani bütün her şey oluyor. Çünkü bütün hastalar kendi yürüyen ve ihtiyaçlarını karşılayan hastalar değil buradaki hastalarda. Yatağa bağımlı hastalar var. Yani hani kendi pozisyonunu kendi değiştiremeyen diyeyim, tuvalete gidemeyen hastalar var. Bunların bakımdan hani tamamen çarşaf bakımı olsun, beden bakımı olsun siz sorumlusunuz. Yani daha çok sağlıkçı arkadaşlar zaten demek istediklerimi anlar. Sağlıkçı olmayanlar da yani yaşlıları seviyorlarsa veya böyle bir sağlık sektörünün içerisine atılmak istiyorlarsa neden olmasın, olabilir.
Anladığım kadarıyla sen zaten hastanelerden biraz alışkın olduğun için sana böyle bir çok şaşırtıcı şeyler olmadı.
Hı hı, hı hı. Evet. Aynen öyle.
Biraz olsun biliyorsun. Peki ödemeler ve maaşlar ne kadar? Mesela sen burada profesyonel bir full time başladığın zaman kaçta başlıyorsun, hafta sonu ne kadar alınıyor gibi ortalama?
Hı. Hafta sonları aldığın ücret 1,5 katı falan daha fazla oluyor saatlik ücretin. Zaten burada saatlik ücret üzerinden zaten baz alınıyorsun. Burada da part-time, casual ve staff olmak üzere 3 shift, 3 departman oluyor. Ben şu an casual'dayım. Saatlik ücret üzerinden şey yapıyorum, baz alıyorum. Şu an 24 saat çalışıyorum ben ama full time'a geçtiğimde çalışma yani çalışma saatin sınırlı olmuyor veya şöyle bir şey, şu an casual çalışıyorum. Öğrenci vizem var. 24 saatle sınırlı gibi düşünülse de bu bakım merkezinde eleman açığı olduğu için çalışabiliyorsun. Yani ekstra shiftlere gidebiliyorsun. Bir problem olmuyor. TFN'le çalışıyoruz. 2 haftada bir maaşlarımız yatıyor. Ve yani çoğu yani ortalama bir ücret alıyorsunuz açıkçası. Normal yani buradaki mesleklerin ortalaması. Yani tatmin edecek bir ücret oluyor, evet.
Anladım. Yani peki bütün hakları, yani full time olduğunuz zaman tatillerin, ne bileyim işte hastalık payların gibi zaten bütün imkânlar her işte olduğu gibi.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Peki çalışma ortamında insanların, yani patronların ilişkisi nasıl oluyor? Yani böyle bir stres altında mısınız? Kendinizi stres altında
Yok ben <chuckles> yok yok, ben zaten yaşlı bakımını seviyorum. Yaşlılarla ilgilenmesini seviyorum ve çalışma arkadaşlarım şu an benim çalıştığım yerde %99'u Nepalliler. Nepalli arkadaşlarım var. Erkek çalışanlarımız azınlıkta. Daha çok hani kız çalışanlarla çalışıyorum ben şu an. Ve yani stres altında değiliz. Dediğim gibi 30 dakika molamızı kullanıyoruz. Yani Harıl harıl Türkiye'de daha fazla çalıştığımı düşünüyorum ben açıkçası hastanelerde. Burada insanların bakış açısı da güzel. Yani zaten bakım merkezinin amacı burada insanların kaliteli zaman geçirmesini sağlamak orada ve bakımlarını desteklemek ve bunu gerçekleştiriyoruz. Çalışanlar mutlu. Yani biz de mutluyuz açıkçası, şey değil yani öyle. Stres altında olan bir ortam yok. Zaten aktiviteleri çok fazla oluyor. Ben öğlen shift'ine gittiğim için hastaları aktivite salonlarımız oluyor. Oradan, hani, alıp tekrardan katlarına çıkartıyoruz, işte, bakımlarını yapıyoruz falan. Daha sonra akşam yemek saati oluyor. Oraya gidecek hastaları, işte, tekerlekli sandalyede olanları taşıyoruz. Olmayanları biz yediriyoruz zaten yatağında. Yani güzel, ben seviyorum. <chuckles>
İşini seviyorum.
Aktivite derken neler yapıyorsunuz?
Aktivite olarak bingo oynuyorlar. Kartlar var. Atıyorum çiçek isimleri oluyor veya, işte, atıyorum hayvan isimleri oluyor. O kişi mesela onu okuyor. Onda varsa, işte, yerleştiriyorsun o kartların üzerine. Ya, basit şeyler, hani, yaşlıların o oyun oynayabileceği veya, işte,
Oyun gibi. Okey oyunları yok.
çay saatleri oluyor. İşte, yani kekler, işte, çaylar. Ondan sonra, benim şu an çalıştığım yer, dediğim gibi Türklerin olduğu için, hani, mesela cuma günleri de, dini olarak, hani, katılanlar oluyor. Yani isteyenler katılıyor zaten. Ağırlıkta olduğu için cuma günleri de mesela, hani, okuma tarzı şeyler oluyor. Ondan sonra, müzik açıyoruz, müzikle dans ediyoruz, oynuyoruz. Yani, arada zaten, hani, haftanın belirli günleri kuaförler geliyor. Hani, işte, saç boyatma bayanların olsun veya, işte, atıyorum kesme olsun, erkekler de aynı şekilde. Ya, bütün ihtiyaçlarını orada karşılıyorlar. Dışarıya çıkartabiliyorlar hastaları. Mesela kahvaltıya götürüyorlar. Burada atıyorum Türk kahvaltısı hazırlayan yerlerde. Yani güzel şeyler. Parka gidebiliyorlar.
Bayağı <chuckles>
Bayağı iyiymiş.
Evet.
<chuckles>
Yani onlarla birlikte siz de zaten eşlik ediyorsunuz, hani. Sen de gidebiliyorsun istersen.
Peki
İstemezsen bakım merkezindeki hastalarla şey yapıyorsun.
bu hastalardan sana karşı bir zorluk çıkıyor mu? Böyle davranış biçimlerinden, konuşmasından?
Şöyle bir şey diyeyim, benim şu an çalıştığım kat, daha, kendilerinin, hani, bilinci daha iyi olan hastalar ama alt katta Alzheimer ve demans hastalarımız var. Onlar da birazcık, hani, sıkıntı olabiliyor ama dediğim gibi ben Türkiye'den, hani, alışkınım, yani problem değil. Oradaki, hani, stresi yönetebiliyorsunuz zaten. Çünkü çoğu zaten, hani, yaşlı olduğu için bu bunama dediğimiz şey zaten gençlerde de artık daha <chuckles> başlayan, erken yaşta başlıyor. Ama, hani, problem değil benim için yani. Ben, hani, o anı, hani, yönetebiliyorsun veya bakıyorsun hasta, hani, ajite, hani, ya bazen evet, hani, vurma eylemi olabiliyor ama normal şeyler yani şey değil bence. <chuckles>
Alışmışsın.
Bayağı alışmış.
Türkiye'de bir de hasta yakınlarıyla yaşıyordunuz ya problemleri.
<chuckles>
Aslında hasta yakınlarıyla yaşıyordunuz.
Ya, evet. Burada da mesela tabii hasta yakını yok zaten, hani, belirli saatler gün içerisinde, ziyaret saatleri var. Atıyorum akşam 6'ya 7'ye kadar. O süre zarfı içerisinde bütün hasta yakınları gelip, hani, hastalarıyla vakit geçirebiliyor.
Çok iyi ya.
Alıp götürebiliyorlar tabii, değil mi? Aynı zamanda böyle <unintelligible> geri getirme.
Yani evet, gün içerisinde, hani, kendileri mesela bilinci açık olan hastalar, hani, gün içerisinde, mesela evlerine bazıları evlerine gidip, hani, akşam saatinde gelip, işte, atıyorum oradaki ilaçlarını, hani, verip daha sonra uyuyup, hani, sabah gündüz tekrardan, sosyal hayata da karışabiliyor, evet. Hani, orada illa kalacak diye bir şey yok.
Güzel valla.
Evet. Peki sponsorluk ve sürekli oturum, bu konuda araştırma yapabildin mi?
Ya, bura şu an birazcık daha çok yeni olduğu için, birazcık da benim dil engelim olduğu için ben, daha yeni yeni oturtmaya çalışıyorum ama, şöyle bir şey diyeyim, sponsorluk ve PR daha kolay diğer atıyorum kollara göre veya atıyorum, yani başvurduğumda bilmiyorum süreç nasıl işliyor ama, başvuru hakkın oluşuyor diye biliyorum.
Evet.
Ve çalıştığın kurumdan memnunsa sana sponsor olabiliyor ve, hani, burada, o şekilde vizeni veya, işte, kalım, oturum iznine de başvurabiliyorsun. Yani daha kolay. Yani önün daha açık oluyor.
Evet, onun kolay olduğunu biliyorduk ama hani belki sen ayrıca yönetimle konuşmuşsundur bu konuyu diye düşünmüştüm.
Daha dediğim gibi yeni olduğu için daha konuşmadım. <chuckles> Bir tık daha ilerleyen zamanda.
Evet, bu yayından sonra Beyza seni ofise alalım diyorlarmış herhalde belki.
<chuckles>
<chuckles> İnşallah. Diyormuşum buradan da belki neden olmasın.
Olabilir inşallah.
Yöneticilerime selam olsun. <chuckles>
<chuckles>
<chuckles> Onları çok seviyoruz diye böyle.
<chuckles>
Peki bu işe, yani diyelim ki burada kaldın. Bu meslekte işsizlik problemi yaşayabilir misin yoksa iş var mı piyasada? Bu nasıl bir şey?
Ya, zaten, hani, bakım ya, bence sağlık sektörü ve yemek sektörü. Zaten burada da şef ve atıyorum YAŞLI BAKIMI olsun, hani, bunların önü hiçbir zaman bence hiçbir ülkede kapanmayacak sektörler diye düşünüyorum. Ve burada yaşlıların oranları daha yüksek olduğu için genç nüfusa da, ben sadece dediğim gibi ben şu an Türklerin, hani, açmış olduğu bir bakım merkezinde çalışıyorum ama, hani, buradan çok fazla, yani, kendi Avustralyalıların, hani, açmış olduğu bakım merkezleri, Rusların açmış olduğu bakım merkezleri birazcık, hani, araştırdım. Atıyorum Asyalıların, yani, birçok bakım merkezi var, yani, zaten. Yani, çalışma olanağın gayet bence çok. <chuckles>
Çok iyi. Ya gerçekten sevindim. Çünkü seninle ilk tanıştığımızda Brisbane'da çok umutsuzdun, mutsuzdun hatırlıyorum. Ama şu anda çok şey değişti.
Ya, başıma gelmeyen kalmadı ama Brisbane'da. Gerçekten sadece tek iyi şey, homestay'de kalıp ev sahibimle tanışmış olmam. Amerikalı bir kadın, hani. Ya, onu gerçekten sadece o, yani, Brisbane'daki benim hayatım diyebilirim.
Evet.
Onun dışında zordu.
Çok iyi.
<chuckles>
Peki bu mesleği seçecek olan öğrencilere tavsiyelerin var mı?
Sağlık sektörünün içindeki bir kişi zaten çok kolaylıkla yapar. Yani ondan bir şüphem yok açıkçası. Çünkü Türkiye'de daha zor şartlar altında, daha fazla iş yükü altında çalışıyoruz. Ama sağlık sektörü dışındaki kişiler seviyorlarsa ve gerçekten istiyorlarsa tercih etsinler. Çünkü o karşıdaki kişi siz de olabilirsiniz, ailenizden biri de olabilir hani. Empati yaparak davranırlarsa yani hani çünkü çok büyük fedakârlık istiyor çünkü. Yani o yüzden bence yani iyi karar verdikten sonra tercih etsinler. <chuckles> Yapabilir mi?
Evet, Melbourne'e gelmeyi planlıyor musun?
Yani ben yapabilir miyim?
Ha, evet. Bunu Melbourne'e gelmeyi planlıyor musun? Böyle bir aklına bir gelip gidiyordu Melbourne olayı da daha önce.
Tatil evet ama kalıcı olarak bilmiyorum ya. Sydney güzel. Ben İstanbul'da yaşıyordum zaten Türkiye'de de. O yüzden ben Sydney'i seviyorum açıkçası. <chuckles> Anımsatıyor.
Sydney iyi oldu.
Sydney yani İstanbul'u anımsatıyor bana, o yüzden güzel.
Evet, güzel güzel. Her şey yolunda. Umarım İngilizceni de kısa sürede toparlayıp
İnşallah. Umuyorum.
sürecine gireceksin diye düşünüyorum, değil mi Murat? Senin eklemek istediğin şeyler var mı?
Yok, benim yok şu an.
Kafanda
Ya bir de
Olabilir.
sor.
gelecek arkadaşlara kesinlikle şunu diyorum, kafanızda bir plan olsun. Ben buraya hemşirelik yapmak amacıyla geldim ve şu anki aşamalarım basamak yani ve dediğiniz gibi yani dilimi de geliştirdikten sonra kendi mesleğimi yapmak istiyorum. Hedefleri doğrultusunda ilerlerlerse bence olmayacak hiçbir şey yok.
Peki HK okurken okul size iş bulmada yardımcı oluyor mu? Kendin mi bulman gerekiyor burada? İşi. Bu konuda hakkında bilgin var mı? <chuckles> Biraz.
O konuda bilgim yok. Dediğim gibi benim sertifika alma sürecim birazcık daha farklı ilerlediği için okulla bağlantılı gitmedim ben yani.
Peki sertifikayı nasıl aldın?
Ben volunteer olarak çalışmıştım 120 saat şu anki çalıştığım bakım merkezinde. Ondan sonra ben sertifikayı hemşire olduğum için Türkiye'de sertifikalarımı sisteme yükledikleri için ben çok rahatlıkla alabildim sertifikamı.
Çok önemli bir bilgi ama. Çünkü o sertifikayı almak için insanlar bir yıl okuyor.
Evet.
Okuyor.
Yok.
Aynen.
Ben sadece 120 saat volunteer olarak yani gönüllü olarak çalışarak hallettim bu olayı.
Bu çok önemli bir bilgi.
Hımm.
Yani 120 saat çalışarak, tecrübeni göstererek, Türkiye'deki tecrübeni, diplomanı falan, burada sertifika 4'ü aldın.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı.
Kesin orası bitti.
Evet. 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 Evet.
Bayağı iyiymiş o zaman ya.
Çok iyiymiş.
Yani hemşirelerin o zaman pek okumasına gerek kalmıyor burada teknik olarak.
O zaman aynen öyle. Beyza, bugün inanılmaz bir bize bilgi vermiş bulundun. Konuda da hemşirelerimize paylaştı.
Evet.
Çünkü Türkiye'den buraya gelmek isteyen birçok hemşire var.
Hı hı.
Değil mi? Yani o değerlendirebilir bunu.
Aynen öyle. Burada olanlar da var yani ben.
Ya buradakiler de kesinlikle hani şey yapabilir.
Değerlendirebilir diye düşünüyorum.
Yani biraz
Çok güzel. Başka sorunuz var mı? Ben Beyza'yla çalıştım. Yaşlı bakım işindeydim. Ha, Beyza Hanım. Onur Sünme.
Hı hı.
Tanıyor musunuz?
Tanıyorum, tanıyorum. Tanıyorum, Onur'u tanıyorum ya, Onur.
<chuckles>
<chuckles> Ya. <chuckles> Ne yazmış?
Ama sormak istiyorum. Bizler için avantaj olur mu diyor. Ben Beyza'yla çalıştım bakım işlerinde yaşlı bakım mezunuyum.
Ya şöyle bir şey, hemşirelik sertifikası istiyorlar. Yani hemşirelik sertifika, onun da paramedik sertifikası olması lazım. Paramediklikten ziyade hemşireliğe bakıyorlar. Ben liseden hemşire çıkışlıyım, üniversite paramediklik okudum. O yüzden yani bu konuda çok emin değilim. Yani sadece paramedik değil de hemşire ağırlıklı diyebiliyorum açıkçası.
Evet. O zaman senin lise diploman işe yaradı yani.
Belki de.
Ya ikisi de gibi bir şey oldu. Ama yani şey, üniversite yani yüksek lisans da istiyorlar. Ya birazcık o süreci açıkçası benim yöneticim hallettiği için yani çok dediğim gibi bu süreçte şey olmadı birazcık.
Çok güzel.
<chuckles>
Vallahi biz bunu haberi aldık. Çok iyi oldu. Peki hemşire olmayı istiyorsun. Yani sonuçta ben hemşireliğe döneceğim diyorsun, değil mi?
Evet. Evet. Hedefim o. Zaten hani dediğim gibi hedefi olarak gelsinler. Ya benim çoğu arkadaşım işte arkadaşım yani o Onur da bir tanesi ama diğer arkadaşlarım da Beyza orada işte hani kal nasıl kalıyorsan kal diyorlardı ama ben bu amaçla gelmedim. Yani kesinlikle bir plan ve amaç doğrultusunda ilerlerlerse burada hayat çok daha kolay bence. Çünkü atıyorum arkaya dönüp bir 5 yıl sonra elinizde hiçbir şey olmaması da var burada. Çünkü 5 yıldan beri hala üniversite okuyanlar veya dil okulu bence hedef bu olmamalı. Yani çünkü Türkiye'de çoğu gelen kişinin mesleği var ve burada gerçekten ikinci sınıf vatandaşı olmak istemiyorlarsa doğru bir şekilde ilerlemek en güzeli bence.
Benim anladığım kadarıyla Beyza, sen burada direkt aged care'den kalıp daha sonra kaldıktan sonra da gerekli şeyi okuyup veya sınavı geçip hemşire olabilirsin herhalde diye düşünüyorum.
Evet. Yani burada sağlıkçılara özel de bir sınav varmış. Bir de aynı zamanda IELTS var işte. IELTS'in birazcık daha zor olduğunu söylüyorlar. O yüzden yani sadece İngilizce, İngilizce, İngilizce. <chuckles> O konuda yani kendilerini Türkiye'de geliştirebildikleri kadar geliştirip daha sonra gelmeleri çok büyük avantaj bence.
<clears throat> Evet, bir soru var. Onu da değerlendirelim bakalım.
Hasta bakımında erkek hastaya erkek bakıcı, kadın hastaya kadın bakıcı ayrımı yapılıyor mu?
Yo, yapılmıyor. Yani şöyle bir şey, bilinci açıksa hastanın, yani, hani, kendini ifade edebiliyorsa ve atıyorum bayan istemiyorsa o tür hastaya girmiyorsun zaten ama diğer türlü bir ayrım yapılmıyor.
Evet.
Yani evet, doğru. Ve kadınların ağırlıklı olduğu bir meslek anladığım kadarıyla.
Hı hı. Ya, Türkiye'deki gibi aynen. Yani dediğim gibi ya sonuçta, kendini bilen bir hastaysa sonuçta erkek, hani, istemiyorsa çok normal bir şey. Bu zaten, hani, mahremiyettir yani, hani, Türkiye'de de aynı şekildedir.
Wow. Yani yeni şeyler. Teşekkür ederiz ya bu bilgiler için.
Rica ederim, rica ederim.
Gerçekten bizi aydınlattın.
Birazcık evet, şey oldu, normalde video falan atacaktım senden özür diliyorum. Yani hafta sonu gerçekten yoğundu. Böyle işten geldikten sonra uyuyorum.
Çok yok.
Sabah zaten biliyorsun haftanın 5 günü okul aynı zamanda. Bir de okuldan sonra aged care derken yorucu oluyor ya birazcık.
Evet, anlıyorum ya. Kolay gelsin sana.
Hı hı.
Bir şeye ihtiyacın olursa her zaman buradayız biliyorsun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Tamam, size de iyi yayınlar diliyorum.
Biz buradayken de çok konuşuyorduk seninle.
Biliyorum, biliyorum her zaman yani Türkiye'den Orkun abi olsun, burada siz olsun yani her zaman aynı şekilde yanımdaydınız. Teşekkür ediyorum.
Ne demek. Diyeceğimiz bir şey var mı?
Benim sorum yok. Vallahi arkadaşların sorusu yok gibi.
Tamam.
Tamam.
Evet.
İyi dinlenmeler sana.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Tamam.
Teşekkür
Görüşürüz. İyi yayınlar. Bay bay.
Teşekkürler. Evet.
ederim.
Vallahi Beyza bizi güzel aydınlattı.
Beyza'ya çok sağ olsun.
Özellikle bu sertifika olayında
Yeni bir bilgi.
evet, önemli bilgi hem de.
Bir de bizim bilebileceğimiz pek de bilgi değil. Yani birilerinin onu yapmış olması lazım. Hani şey diyemezsin, yapabilirsin, belki olur falan diyebilecek. İşte örnek burada tecrübeli bir
Yani yapılmış. Gerekirse kimle yaptıysa onunla da irtibata geçilebilir yani sonuçta burada kesin bir danışmanlık almıştır birisinden.
evet.
Onunla bir görüşülür eğer istenirse.